Tamam yeme.
Ayrım alanı tam ayrım mesela oğlum, ayrım. Tamam.
Şey dedim, düşmeye diyorsun belki.
Sen bilirsin. E onun içine dökülür öyle sen tutunca.
Abi üç tane alıyorum.
Al abi beş tane al. Şöyle mi? Evet abi. Harmanlı. Bol. İçinde var ya.
Çek çek. Bak
Abi canım biz içine atıyoruz onu.
Bunlar bile yayınlamalar bak. Pardon. Özür dileriz. Hadi.
Yürü bakalım. Yürü Kemal abi. Hadi çek bakalım. Çek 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 çek. Bak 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 bak. Şuraya bak. Sırf fındık, fıstık, her şey içinde.
Her sene Muharrem ayı olduğu için geleneksel aşure hayrımız. Esnaf arkadaşlarla bin beş yüz altı sokakta her sene bunu, e, temin ediyoruz. Sağ olsun herkes yoğunluk, talep çok güzel. Devam ediyoruz. Her sene de herkesin de desteğini bekliyoruz. Beraberlik çok güzel bir şey çünkü. Her zaman olmasını diliyorum. Sanayi esnafı olarak bu kültürü yaşatmaya devam edeceğiz her sene. Allah nasip ederse herkes de bu hayrımıza bekliyoruz.
Buyurun efendim. Ne demek abi, buyurun.